Dördüncü Gece. Mâh-ı Şeker ertesi akşama değin giyindi, kuşandı, süslendi. Akşam olunca Tuti'nin kafesi yanına gelip vaat ettiğin Hintlinin Tutisi hikayesini söyle de dinleyelim. Nasıldı o hikaye? Deyince kuş anlatmaya başladı. Bezirganla Tuti hikayesi. Bir zamanlar Hint diyarında bir bezirgan vardı ve bunun akıllı, zeki bir tutisi vardı ki bezirgana babasından kalmıştı. Bezirgan bu tutiyi evine bekçi yapmıştı. Gündüz işine gücüne gidip akşam eve geldikçe gerek karısını ve gerek eve geleni gideni Tuti'den sorar, Tuti de olup biteni anlatırdı. Bu şekilde aylar yıllar geçti. Günlerden bir gün bu bezirgana Horasan'a gitmek gerekti. Tacir evini Tuti'ye emanet etti. Her ne olursa haberdar ol, geldiğimde bana bildiresin dedi ve karısına dahi gelip kuşu unutma, yeminde suyunda sevgide saygıda kusur etme diyerek veda edip ticaret seferine çıktı. Aradan bir zaman geçti. Günlerden bir gün bu hatun bir civanın aşkına tutulup bir gece evi gönlünce tenha bulup o genci evine davet etti ve sabaha değin yiyip içip zevkü sohbet eylediler. Evin içinde Tuti'den gayrı bir kimse de bu halden haberdar olmadı. Aradan zaman geçti. Hintli bezirgan ticaretten dönüp karısıyla görüşüp evinin durumunu tamam ve muntazam gördü. Sonra Tuti'nin kafesi dibine gelip evinin ahvalinden sual eyledi. Tuti söyledi. Ancak karısının o delikanlı ile yaptıklarını söylemedi. Ama Hintli bezirgan karısının bu yaptıklarını dışarıdan bazı emin ve sadık dostlarından kah zarafet, kah nezaketle duyup kıskançlık ateşi bağrını oyup karısını öldürmeye karar verdi. Ama niyetini içinde saklayıp görünüşte karısının yüzüne gülerdi. Lakin kadın davranışlarından şüphelendi. Sezdi ki kocası bu sırrı öğrenmiş. Oysa evin içinde Tuti'den başka kimse bilmez. Evet evet, Tuti söyledi diyerek biçare Tuti'ye kin bağladı. Fırsat gözetip bir gece kalkıp Tuti'nin kafesini açtı. Tuti'yi çıkarıp kanadını kuyruğunu yolup pencereden dışarı attı. Ve Tuti'yi kedi kaptı diyerek bezirgan da evin emektar bekçisiydi. Hem de pek sadık bir Tuti idi diyerek çok üzüldü, ağladı. Beri yanda zavallı Tuti suçsuz yere mihnete uğrayıp pencereden aşağı düşünce bir muzurun eline düşüp helak olmayayım diye korkup o evin yakınında büyük bir puthane vardı. Oraya gidip bir köşeye sindi. Keşişlerin yemek artıklarından ve döktükleri ekmek ufaklıklarından yiyip gene gizleniyordu.
Aradan birkaç gün geçti. Beri yanda Hintli bezirgan sabrı mecali kalmayıp karısını evden kovdu. Bezirganın korkusuna kimse de kadını evine almadı. Sevgilisi delikanlı kadını değil sahip çıkmak, belki kendi evinden bile dışarı çıkamadı. Hasılı kadın aciz ve çaresiz kalıp garipler yurdu o puthaneye varıp gece gündüz puta tapmaya başladı. Tuti daima onun ne yaptığını seyrediyordu. Bir gece kadın gene gelip ibadet edip halini hatırlayıp acı acı ağladı. Ortalıkta kimseler olmadığı için akıllı Tuti putun ardına geldi, yüksek sesle "Ey hatun, duanı kabul edip seni rahmetime layık gördüm" dedi. Kocan bezirganın gönlünde sana karşı tekrar meyil ve muhabbet uyandırdım ve ettiği işe onu pişman ettirdim. Lakin fermanımı tutup emrime itaat eyle ve kaşını ve kirpiğini ve saçını tıraş eyle ki muradına erişesin. Tuti böyle söyledi ve sustu. Kadın hemen bir ustura alıp kaşını ve kirpiğini ve saçını tıraş etmeye kalkınca da Tuti putun ardından ortaya çıktı. Ey akılsız dedi. Sen de bu akılla dostu düşmanı ayırt ederim mi sandın? Seni düşünen dostunu bu belaya layık görüp başına bu musibeti getirdin. Şimdi bilinmeyenleri bilen Hak Teala hakkı için. O sırları ben hiç kimseye açmadım ve kocana senin iyiliğinden gayrı söz söylemedim. Bana bu kötülüğü layık görmemiş olsaydın sen kârlı çıkardın. Zira bu sırları kocan yine benden sorardı, ben onu hileler ile inandırırdım. Sen de hem kocan tarafından böyle belalara uğramaz hem de sevgilinden olmazdın. Lakin ben senin ettiğine bakmam ve nimetin hakkını unutmam. Bu musibet benim alnıma ezelden yazılıymış, başıma geldi. Senin bu hususta kabahatin yoktur. Zira ben seni son derece akılsız buldum. Nitekim eğer senin zerre kadar aklın olsaydı, puta tapıp medet ummazdın ve benim sözlerimi put söyledi sanıp inanmazdın. Hiç taş veya ağaç söz söyler mi? Ancak peygamberleri Allah'ın izniyle mucizeler olup söylediler. Şimdi batıl dininden çıkıp hak dinine gir. Yanlış inancına tövbe ve istiğfar et. Ben de tacire gideyim, yaptığı işe pişman olsun, gene sana meyil ve muhabbet duysun. Kadın dahi razı oldu ve İslam dinine geçip şeref buldu. Tuti hemen Hintli bezirganın evine gelip göründü. Bezirgan Tuti'yi görür görmez yerinden kalkıp can başına sıçrayıp tutup öpüp sevdi. Halini hatırını sordu. Gerçi ben ölmüş idim dedi Tuti. Lakin Cenab-ı Hak bana yeniden hayat ihsan eyledi. Hiç vefat eden hayat bulur mu diye sordu bezirgan. Sen Hazreti İbrahim'in hikayesini işitmedin mi dedi Tuti. İşitmemişim. Söyle de dinleyelim nasıldır o hikaye dedi bezirgan ve Tuti anlattı.
Hazreti İbrahim'in hikayesi. Dipnot: Hazreti İbrahim'in hikayesi Kur'an-ı Kerim'de şöyledir. Hani İbrahim, Rabbim bana ölüleri nasıl dirilttiğini göster demişti. Allah ona inanmıyor musun deyince, hayır inandım ancak kalbimin tatmin olması için demişti. Öyleyse dört kuş tut, onları kendine alıştır, sonra onları parçalayıp her bir parçasını bir dağın üzerine bırak. Sonra da onları çağır, sana uçarak gelirler. Bil ki şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Bakara Suresi ayet 260. Naklederler. Hazreti İbrahim'in ona selam olsun mübarek hatırına geldi ki, acaba bedenin dağılmış, ayrılmış uzuvları, parçaları nasıl toplanır? Allah'ım bana göster ki kalbim inansın, aklım yatsın dedi. Alemlerin Rabbinin ulu baş tacı hitabı duyuldu. Ya İbrahim, dört kuş al ve başlarını kesip vücutlarını doğrayıp birbirine karıştır. Sonra iyice dövüp hamur yap. Hamur olmuş parçaları dört bölük edip dört dağ üzerine koyup başlarını yanına koy. Mucizeyi göresin. Hazreti İbrahim emrolunduğu gibi yaptı. Nitekim başsız kuşlar Hazreti İbrahim'in yanına geldiler. Dağınık parçaları birleşip taze hayat buldular. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bu hikaye açık beyan olunmuştur. Hazreti Hak kadir mutlaktır. Her şekilde ölüleri diriltir, yüce dileği istediğine can verir. Sonsuz keremi dahi beni diriltti dedi Tuti. Ölüleri dirilten Tanrı ne büyük Tanrıymış dedi Hintli tacir. Acaba bu bizim tanrılarımızdan büyük müdür? Bey tacir dedi Tuti. Sizin putlarınız taş ve ağaçtan yapılmış bir takım cansız şeylerdir. Onları halk eden her şeye kadir Cenab-ı Allah'tır. Ey Tuti dedi bezirgan, kerem et beni ona eriştir. Tuti ona da kelime-i şehadeti öğretti. Hintli bezirgan dahi Müslüman olup Tuti'ye şöyle dedi. Bildim ki Yüce Allah ölüleri diriltmeye kadir, lakin seni diriltmeye ne sebep oldu? Ey tacir dedi Tuti, benim başıma bu hal gelip vefat ettikten sonra senin hatununun bu yolda bir iftiraya uğramış ve düşmanlar seni inandırmış. Sen de hatuna kızıp hakaret etmişsin. Dertli kadın gelip puthanede ibadet etti. Mazlum ve günahsız olduğu için Allah'ın hidayeti erişip Müslüman oldu. İslam dininden şeref buldu, viran kalbi onarıldı. Sonra Cenab-ı Hakk'a niyaz etti ki, Allah'ım sırları, gizli şeyleri bilensin. Halim senin malumundur. Kocam düşman sözüne uyup beni bu hale koydu ve Tuti dahi hayatta değil ki benim iffetime tanıklık edip kocam beni kabul eyleyeydi.
Allah'ım sonsuz kereminden niyaz ederim ki Tuti'ye hayat ihsan eyle. Kadın böyle deyince Yüce Allah kadının temiz kalpli oluşu berekatıyla bana yeniden can verdi. Şimdi ben o günahsız mazlumenin namus ve iffetine tanıklık ederim ki temiz eteğini, gömleğini namahrem görmemiştir. Ve onun duası bereketiyle ben hayat buldum, sen de Müslüman olmak şerefine erdin. Bu suretle karın namusludur, dürüsttür. Belki Tanrı ermişlerinden olduğuna da bunlar açık delildir. Hintli bezirgan bu sözlere inanıp doğru puthaneye gelip hatununun elini yüzünü öpüp hayır duasını niyaz edip suçunu bağışlamasını rica etti. Hatun, Tuti'nin akıl ve izanına, feraset ve sadakatine aferinler söyleyip Tuti hakkında evvelce yanlış kanaat beslemiş olmasına pişman oldu. Şimdi ey Mâh-ı Şeker, bu hikayeyi sana şunun için anlattım ki bu hikaye benim de dürüstlüğümü gösterir. Ve bilesin ki ben senin halis kulunum. Muradının olmasına candan, yürekten çalışırım. Mesela Tacir Said geldikte işitse yahut bir şüpheye varsa ben onu hileli latifeler ile aldatıp inandırırım. Hemen sen varıp sevgilinle zevk-ü sefada ol. Tazeliğin ve sevdanın vaktini boş geçirme. Tuti bu hikayeyi pek lezzetli, pek tatlı, ağır ağır söylediğinden geceden ne miktar geçtiği Mâh-ı Şeker'in malumu olmadı. Hatta Tuti'nin izniyle sevgilisine gitmeye kalktığında birden gördü ki ağaran tan yeri gecenin perdesini yırtmış. Gün ışığı baş gösterip dünyayı aydınlatmış. Asıl muradı olmayıp ertesi geceye kalmıştır. Mâh-ı Şeker gene odasına çekilip kendi kendine şöyle dedi. Tuti benim aşk arzularına uyup sevgilime gitmeme izin veriyor. Ama bu durum anlaşılırsa Tacir Said'i yalanla aldatırım dedi ya, o zaman yalan söyleyecek olan şimdi de bana yalan kıvırmaktan çekinir mi? Mâh-ı Şeker bu düşüncelerle akşama erip Tuti'nin kafesinin yanına gelip göründü.